Ve orucun hikmetinden bahsetmiştik kardeşler. Yalnız bu hikmete geçmeden önce önemli bir hususu hatırlatmıştım size. O da Allah Subhanahu ve Teala'nın Hakim ismidir. Yani Allahu Azze ve Celle'nin isimlerinden birisi Hakim'dir. Hakim ise hükmeden ve hikmet sahibi olan demektir. Ve biz itikad ediyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala ne emretmişse insanlara bunun içerisinde muhakkak bir hikmet ve yine insanları neyden nehyetmişse muhakkak bunun içerisinde de bir hikmet vardır. Her ne kadar biz o hikmeti idrak edemiyor olsak da bazen bazı hikmetleri idrak edemiyor olsak da biz Allahu Azze ve Celle'nin hikmetten ari bir iş yapmayacağına itikad ediyoruz. Yani ne olursa olsun küçük büyük emir olarak veyahut tavsiye olarak İslam'da bize emredilen, tavsiye edilen her ne varsa muhakkak surette Allahu Azze ve Celle bunun içerisine bir hikmet koymuştur. Ve orucun ilk hikmeti olarak da kardeşler şu önemli meseleye temas etmiştik. Oruç ibadeti kula kul olduğunu ve yine kula onu yaratan bir yaratıcı olduğunu, onun bir Rabbi olduğunu ve Allah'tan başka bir ilahın bulunmadığını en güzel ispat eden ibadetlerden biridir demiştik. Oruç ibadeti bir insana, bir kula, bir Müslümana onun bir Rabbi olduğunu ve ondan başka bir ilahın olmadığını en güzel anlatan ibadetlerden, öğreten ibadetlerden biridir demiştik. Neden? Çünkü orucun tarifine geri dönersek kul ne yapacaktı oruçlu olduğunda? Yemekten ve içmekten kendini geri tutacaktı. Ve yemek ve içmek insanın fıtri bir ihtiyacıdır kardeşler. İnsan yemediği ve içmediği zaman belli bir zaman diliminden sonra muhakkak surette can verecektir. İnsanın takati bir yerde yeme ve içmeye karşı son bulacaktır. İşte kul burada anlıyor ki insan muhtaçtır. Bizler bir şeylere muhtacız ve bizim ihtiyacımızı gideren bir Rab var. O ise hiçbir şeye muhtaç değil. Bizi yediren, içiren, giydiren ve ihtiyaçlarımızı karşılayan O. Ve yine aç kaldığımız zaman bize sabrı ihsan eden de O. Bu da gösteriyor ki insanoğlu muhtaç, Allahu Azze ve Celle ise ihtiyaç giderendir. İnsanoğlu zelildir, Allahu Azze ve Celle azizdir. Yine insan muhtaçtır, Allah ise samettir. Yani Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur ama herkesin ve her şeyin ona ihtiyacı vardır. Ve Allahu Azze ve Celle Maide suresinde İsa ve annesinden bahsederken aleyhissalatu vesselam'dan, İsa muhakkak ki kendinden önce gönderilmiş olan rasuller gibi bir rasuldür. Annesine gelince o da sıddık bir kadındı diyor. Doğru sözlü bir kadındı. Ve ikisi de yemek yerlerdi. Bu ifadeyi hatırlayacaksınız kardeşler. Allahu Azze ve Celle bu ifadeyi neden kullanıyor? Onların ilah olduğunu iddia edenleri reddetmek için bu ifadeyi kullanıyor. Yani ona atfedilen ilahlık makamını ondan nefyediyor. O ikisi ilah olamaz çünkü onlar yiyorlar. Yani yemeğe muhtaçlar, yemek zorundalar. Haliyle muhtaç olan şey ihtiyaç gideren olamaz kardeşler. Muhtaç olan şey mutlak manada ihtiyaç gideren olamaz. Bunun için Allah Azze ve Celle kendisinden başka ilah olmadığını anlatırken İsa ve annesi yemek yiyorlardı diyor. Yemeğe muhtaçlardı diyor. Onun için kardeşler iyi bilelim ki oruç ibadeti bize kulluğumuzu öğretiyor ve insanın üzerinde taşıdığı o kibir elbisesini insanın üzerinden çıkarması gerektiğini ona öğretiyor. Yani bizler yemeğe, içmeye, şifaya, hatta şöyle bir ifade de kullanırız çoğu zaman. Bütün bedenimizi hesaplarsak göz kapaklarımız belki %2, %3'lük bir yer tutuyor değil mi? Ama insanoğlu buna bile muktedir değil. Yani insan kendi göz kapaklarını tutmaya muktedir değil. Uykusu geldi mi bir yerden sonra bitap düşüyor. Hatta Allahu Azze ve Celle insanın zelilliğini yani acizliğini örnek verirken sizin gölgelerinizin tasarrufu bile bizdedir diyor. Gölgelerimize bile hakim değiliz değil mi? Gölge bizim diyoruz. Halbuki her şeyin hakiki sahibi Allah'tır. Yani bakın gölgeler kayboluyor, biz ona mani olamıyoruz. Gölgemiz çıkıyor, biz onu kaybedemiyoruz. İnsanoğlu her şeye muhtaç ve bütün ihtiyacını giderecek olan sadece o, yani Allah Subhanahu ve Teala. Bundan dolayı Allah bu oruç ibadetiyle bize birçok şey öğretiyor ama belki de bu öğrendiğimiz en önemli husus budur. Ve yine orucun hikmetinden bir diğeri ise takvadır dedik kardeşler. Zaten ayet-i kerimede orucun maksadı emrolunduğuna dair ayetle beraber zikrediliyor. Allah ayeti kerimede diyor ki: Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilerine farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır. Leallekum tettekun. Umulur ki oruç vasıtasıyla takvaya erişirsiniz. O zaman kardeşler, oruç ibadetinin en önemli hikmetlerinden biri de nedir? Kulu takvaya ulaştırmasıdır. Peki takva nedir?
Ali radıyallahu anh'unun tarifi üzere takva celil olandan korkman, inzal olunanla amel etmen ve ahiret gününe hazırlık yapmandır. Çok güzel bir tarif kardeşler. Çok kapsayıcı bir tarif. Tekrar edelim bunu. El havfu minel celil. Celil olan Allah'tan korkmandır. Vel amelu bit tenzil. İndirilen ile amel etmendir. Vel istidadu ila yevmir rahil. Yani rıhlet gününe, yolculuk gününe, ahiret gününe hazırlık yapmandır. Takva budur kardeşler. Oruç ise bu üç hikmeti de, üç basamağı, üç esası da içinde barındıran bir ibadettir. Yani Allah'tan korktuğumuz için oruç tutuyoruz. Allah'a itaat ettiğimiz için oruç tutuyoruz. Kur'an'da oruç emri olduğu için oruç tutuyoruz ve bununla kıyamet gününde bir karşılık bekliyoruz. Bundan dolayı oruç tutuyoruz.